Haberler.com'dan herkese sevgiler. Gündemi sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Meteoroloji Mühendisleri Odası Başkanı Fırat Çukurçayır olacak. Fırat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizleri gördük, daha da iyi olduk diyelim.
Sağ olun. Türkiye'de son 52 yılın en sıcak Aralık ayını yaşadık. Keza Ocak ayında da mevsim normallerinin üzerinde bir sıcaklık yaşamaya devam ediyoruz. Yağışlar da azaldı baktığımız zaman. Kış mevsiminde adeta baharı yaşadık. Peki bu çerçeveyle baktığımız zaman bizi ciddi bir iklim krizi bekliyor olabilir mi? Nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Yağışların olabilmesi için belli bir atmosferik koşulun oluşması gerekiyor. Yani biz istiyoruz diye mevsimler oluşmuyor ya da biz istemiyoruz diye yağışların yağmaması söz konusu değil. Onun için yağışların oluşabilmesi için belli hava sistemlerinin o ülke üzerinde ya da o lokalizasyon üzerinde oluşması gerekiyor. Şimdi bu yıl özellikle geçtiğimiz yıldan itibaren bir havanın devamını yaşıyoruz. Yılbaşında, yılbaşı gecesi özellikle Dünya Meteoroloji Teşkilatı da yeni yılın ilk aylarında bunu yayınladı zaten. Neredeyse bizim içinde bulunduğumuz kuşak ve Avrupa'nın çok büyük bir bölümü rekor sıcaklıklarla yeni yıla girdi. Dolayısıyla bu sadece bizim ülkemizin yaşadığı bir hava olayı değil. Ama biliyorsunuz iyilik ve kötülük kavramları izafi kavramlar. Bizim için çok kötü olan bu hava koşulları Avrupa'nın birçok ülkesi için olumlu karşılanıyor. Çünkü enerjiye olan bağımlılıkları azaldığı için onlar bu sıcak hava koşullarından çok da mutsuz değiller. Medyadan takip ettiğimiz kadarıyla. Ama bizim için normal mi? Evet, bizim için normal değil bu hava koşulları. Çünkü geçtiğimiz yıllarda da benzer koşulları yaşadık ama dediğiniz gibi Aralık ayı 52 yılın en sıcak Aralık ayı oldu Türkiye'de. Ocak ayı da kuvvetli bir ihtimalle, henüz daha tamamlanmadı ay olarak ama kuvvetli bir ihtimalle yine en sıcak aylardan bir tanesi olacak. En sıcak ay olur mu? O biraz tartışmalı ama mutlaka ilk 5 içinde diyeceğimiz bir sıcak Ocak ayı geçiriyoruz. Geçtiğimiz 52 yıla baktığımız zaman. Dolayısıyla bu iklim krizi kelimesini kullandınız. Biz o kelimeyi çok fazla kullanmıyoruz. Çünkü bizim için değişim kelimesi önemli. Çünkü krizlerden çıkabilmeniz mümkün. Yani bir kriz yaşarsınız, ondan çıkabilirsiniz ama iklim öyle bir olay değil. Yani iklim krizi dediğiniz zaman bu krizi atlatabilmek gibi bir şansımız yok. En azından biz göremeyeceğiz ya da bizim nesil bunu görme şansı yok. Çünkü ne yaparsanız yapın iklim değişikliğini durduramıyoruz. İnsanlık olarak durduramıyoruz, ülke olarak durduramıyoruz.
Ve gezegen olarak durduramıyoruz. Dolayısıyla <clears throat> iklim değişikliği ile ilgili önümüzdeki yıllar daha kötü koşulları yaşayacağımız noktasında bütün ilgili kurum ve kuruluşların uyarıları var. Onun için işte Birleşmiş Milletler ve Dünya Meteoroloji Teşkilatı bir an önce insanlığın aksiyon almasını istiyor ki Paris Antlaşması sınırlarına hiç olmazsa yakın kalalım. O sınırları mutlaka aşacağız ama hiç olmazsa yakın kalıp biraz daha az sorunla önümüzdeki yıllara bakabilelim diye.
Evet. Aslında sizin de söylediğiniz gibi sadece Türkiye olarak değil, dünya genelinde de böyle bir mevsimsel değişiklik var.
Yani en azından Kuzey Yarımküre'de bu sene, yani bu kış mevsimi biliyorsunuz bize klasik bir tanımı var. Aralık, Ocak ve Şubat aylarıdır aslında kış mevsimi diye tanımladığımız. Aralığı dediğiniz gibi bir ilkbahar ayı gibi yaşadık. Ocak ayı da keza ona benzer bir süreç izliyor. Ama Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün ve uluslararası merkezlerin tahminlerine baktığımız zaman Şubat ve Mart aylarında sanki daha çok mevsim normallerine yakın bir hava koşulu yaşayacağız gibi duruyor.
Hı hı. Evet, bir de yağışlar da azaldı, barajlar boşaldı maalesef. Peki yağan yağmurlar bu barajları doldurabilecek mi? Şimdi herkeste de şöyle bir soru oluştu. Acaba yazın susuzluk yaşanır mı diye.
Ya ben öncelikle şunu söyleyeyim. Kuraklık dediğimiz olay çok iyi izlenmesi gereken ve siz kuraklığı tanımladığınız andan itibaren zaten onun tam merkezinde yer alıyorsunuz demektir. Onun için kuraklık iyi izlenmesi gereken meteorolojik karakterli bir doğal afet. Bu yüzden iyi izlenmesi gerek diyoruz ve bütün dünyada, daha doğrusu dünyanın gelişmiş ülkelerinde izlenen çok basit bir yöntem var kuraklıkla mücadele noktasında. Çünkü dediğim gibi hava koşulları, atmosferik koşullar bizim kontrol edebileceğimiz bir sistem değil. En azından şu yüzyılda insanların çok rahat kontrol edebilecekleri bir sistem değil atmosferik olaylar. Bu nedenle kuraklık gelişmiş ülkelerde yağışlar mevsim normallerinin altına düştüğü ilk andan itibaren eylem planlarının devreye sokulduğu bir olay. Ama biz toplum olarak birçok sorunu ötelemeyi çok seviyoruz. Yani riski göze almıyoruz. Riski kriz haline dönüştükten sonra ele alıp değerlendirdiğimiz için bizler krizleri yönetmeyi seviyoruz. Halbuki riski yönetmeyi tercih etmiş olsak bu süreçleri çok daha kolay atlatabiliriz diye düşünüyoruz. Şimdi büyük şehirlerin barajlarındaki su miktarlarına baktığınız zaman evet, çok iç açıcı bir durum yok. Ama bu sürece şimdi bugün bile işte Türkiye'nin gündemi Siz kuraklığı konuşuyorsunuz ama Türkiye'nin genel gündemi maalesef bu değil. Daha çok farklı konuları konuşmayı tercih ediyoruz. Sanki hayatımızda kuraklıkla ilgili hiçbir tehdit yokmuş gibi hayatımızı yaşamaya devam ediyoruz ülke olarak. Onun için diyoruz ki biz bu iyi izlenmesi gereken ve mevsim normallerinin altına düştüğü andan itibaren yağışların eylem planlarınız olacak. Bir kere bir de olacak. Eylem planınız olmadan zaten uygulamaya geçemezsiniz. Bu eylem planlarını da kararlılıkla hayata geçireceksiniz ki bu kuraklık sürecini daha kolay atlatabilelim. Şimdi önümüzdeki aylarda yağışlar mevsim normallerinde olsa bile, ki bizim mevsim normallerimiz zaten çok iyi rakamlar değil. Bölgesel olarak değişiklikler gösteriyor ama yine de çok böyle aman aman su içinde, su bolluğu içinde yaşayan bir ülke değiliz biz. Onun için yağışlar mevsim normalleri civarında olsa bile kuraklık, özellikle meteorolojik kuraklık yaklaşık Türkiye'de 2-3 yıldır var zaten. Ve bu süreçte devam edecek. Belli bölgeler için kuraklık zaten vardı ve mevsim normallerinde yağış alsak bile maalesef çok parlak günler beklemiyor gibi duruyor ülkemize. Onu baştan söyleyelim yani.
Evet, kötü ve üzücü bir durum aslında. Gerçekten çok dikkat edilmesi gereken bir durum ama ne kadar farkındayız o tartışılabilir bir durum. Peki Türkiye...
Ya Meteoroloji Genel Müdürlüğü şöyle söyleyeyim. Meteoroloji Genel Müdürlüğü her ay kuraklık haritalarını yayınlıyor aslında. Yani 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık, 1 yıllık, 2 yıllık periyotlar halinde kuraklık haritalarını Meteoroloji Genel Müdürlüğü yayınlıyor. Yani bu bilinmeyen bir olay değil aslında. Biliniyor ama dediğim gibi sanki hayatımızda yokmuş gibi davranıyoruz. Sıkıntımız biraz bizim oradan kaynaklanıyor. İşte bu ay yağışlar mevsim normallerinin altında oldu. Ya önümüzdeki ay telafi ederiz. İşte önümüzdeki ay daha çok işte kışa giriyoruz. Yok ilkbahara giriyoruz. Yok sonbahara giriyoruz gibi gerekçelerle dediğim gibi hiçbir şey yokmuş gibi davranıp normal hayatımıza devam ettiğimiz için aslında kuraklıkla ilgili sıkıntılarımız büyük. Halbuki biz kuraklığı ilk anda, ki bu yaklaşık 2-3 yıllık geçmişi var Türkiye'de. Normal yağışlara bakarsanız, Türkiye'nin yıllara göre yağış dağılımına bakarsanız birçok bölgemizde yani yaklaşık 2019'dan beri mevsim normallerinin daha altında yağış alıyoruz. Birçok bölgemizde, her bölgemizde değil ama o bölgelerde de zaten kuraklık haritalarında o değerleri görüyoruz biz. Yani tarımsal açıdan nasıl bir risk oluşturduğunu, Hidrolojik açıdan da, çünkü barajlar sadece tarım amaçlı değil, içme suyu amaçlı, sanayi amaçlı. Dolayısıyla toplumun her kesimini çok derinden etkileyecek bir olaya karşı maalesef ülke olarak yeterli hassasiyeti gösterebildiğimizi ben düşünmüyorum. Bu hassasiyeti eğer gösterebilmiş olsa idik aslında bugün bu konuları çok daha basit şekilde ele alıyor olacak idik.
Hı hı. Az önce mevsim normallerinde yağış olsa bile bizi zorlayacak dediniz. Bu yakın zamandan bahsediyorsunuz değil mi?
Evet.
Mesela yaz ayında biz...
Tabii tabii önümüzdeki aylar için söylüyoruz bunu.
Hı hı. Evet.
Eğer çok pik yağışlar almaz isek uzun vadeli tahminler mevsim normalleri civarında bir yağış gösteriyor. Tabii meteorolojide biliyorsunuz, bütün meteorolojistlerin aslında bir de o konuda açmış olayım ben size. Bütün meteorolojistlerin aslında hayali, ideali %100 başarıyla tahmin yapabilmek. Ama atmosfer öyle bir yapı ki gazlardan oluşan bir yapı atmosfer. Gazlar da biliyorsunuz kimya derslerinde öğretiyorlar. Hem akışkan hem de sıkışabilen bir madde. Dolayısıyla hangi şartlar altında nasıl tepki vereceği her zaman tam olarak kestirilemediği için hava tahminlerinde yanılmalar oluyor. Ama kısa vadede, kısa periyotta başarı oranları çok yüksek ama mevsimsel tahmin gibi bu süreç uzadığı zaman başarı oranları ne yazık ki çok iyi düzeyde değil. Sadece bizde değil, dünyanın birçok ülkesinde mevsimsel tahminlerin başarı oranları henüz ideal seviyede değil. İklim değişikliği de aslında bu süreci daha da zorlaştırıyor. Eskiden biliyorsunuz saatli maarif takvimi dediğimiz bir takvim var. İşte yılın, geçmiş yılların istatistiksel olarak yaşanan olaylarını bir sonraki yıllarda da rahat, yani o üç aşağı beş yukarı aynı periyotta olayları görebiliyor idik. Ama iklim değişikliğiyle beraber artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Özellikle son 20 yılda. Çünkü dünyanın en sıcak 20 yılı son 20 yıl. Dolayısıyla iklim koşulları herkesin işini zorlaştırıyor. Herkesin derken kuzey ülkeler biraz daha şanslı çünkü onlar bu sıcaklıklardan çok şikayetçi değil henüz kendi bölgeleri açısından. Ama dünyanın geneline baktığımız zaman küresel ölçekte özellikle Avrupa kıtası dünyanın en çok ısınan kıtası. Öyle olunca biz de o coğrafyadayız ve bu ısınmadan en çok etkilenen ülkelerden birisi de Türkiye. Çünkü Akdeniz havzasında olan bir ülkeyiz ve iklim değişikliğinin de en olumsuz etkilerinin olduğu bölgelerden bir tanesi de Akdeniz havzası.
Biz de o bölgede bulunmanın bir şekilde bir faturasını ödemiş oluyoruz bu şekilde.
Maalesef. Peki en çok merak edilen şeylerden biri de geçtiğimiz yıl bu zamanlarda Ocak ayında kar yağışı, güzel bir kar yağışı alırken şu an Türkiye genelinde ve özellikle İstanbul'da çok merak ediliyor. Kar yağışını göremedik. Peki sizce ne zaman görülür? Şubat ayının ilk haftası bekleniyor ama sizin görüşünüz nedir?
Yani şimdi sosyal medyayı takip eden insanlar, özellikle ben de çok yakından takip ettiğim için söylüyorum. Birçok gazete işte meteoroloji uyardı, il il uyardı, şu saatte başlayacak, şöyle alarm verildi, böyle yapıldı diye. Tabii kar yağışı özellikle İstanbul özelinde söylüyorum, önemli bir meteorolojik hadise. Çünkü yaklaşık Türkiye nüfusunun neredeyse işte 5'te biri falan şeyde yaşıyor, İstanbul'da yaşıyor. Dolayısıyla bu şehrimizde meydana gelen bir meteorolojik hadise birçok ülke, yani ülkenin birçok şehrinde meydana geldiği etkiyi kat kat katlayarak yarattığı için İstanbul özelinde insanlar merak ediyor ama sözlerimin en başında da söylemiştim zaten. Meteorolojik hadiselerin oluşabilmesi için belli bir atmosferik koşulun oluşması gerekiyor. Hem yağmur için, hem kar için, dolu için, yani aklınıza gelecek bütün olaylar için ve hepsinin de tanımlı bir atmosferik koşulu var zaten. Şimdi Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün tahminlerine baktığınız zaman ki Türkiye'de bu konuda, yani hava tahminleri konusunda yetkili ve sorumlu tek kuruluş Meteoroloji Genel Müdürlüğü. Dolayısıyla onların tahminlerine baktığınız zaman zaten onlar uzun zamandır İstanbul için, Türkiye için kar yağışı tahmini yapamadı. Çünkü yok yani o beklenen koşullar oluşmadı. En son işte Ocak ayının sonlarına doğru, ki Ocak ayının aslında sonlarına geldik ama önümüzdeki günlerden itibaren Türkiye genelinde bazı noktalarda, bazı yerlerde kar yağışı bekleniyor. Ama İstanbul için böyle bir şey henüz daha, işte ben medyada okuyorum 5 Şubat'ta başlayacak, yok 4 Şubat'ta başlayacak diye. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün sözlerine itibar edilmesi lazım bu noktada. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde böyle bir tarih verdiğini ben duymadım. Ki ben de o kurumda çalışan bir mühendisim. Yani dolayısıyla hani sosyal medyada duyduğunuz ya da bir takım haber kanallarında duyduğunuz şu tarihte başlayacak, şu tarihte bitecek gibi sözler Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün resmi web sitesinde yayınlanmadan itibar edilmemesi gereken ifadeler. Sorunuza geldiğimiz zaman ne zaman başlayacak diye, evet, yağışlı bir hava sistemi Türkiye üzerine geliyor şu anda ama kar yağışı noktasında dediğim gibi yurdun iç kesimlerinde önümüzdeki günlerde bekleniyor. Çünkü kış turizmi de Türkiye'de çok önemli bir geçim kaynağı. Maalesef bu sene onlar da çok olumsuz etkilendiler. Çünkü kar yağmadığı zaman İşte demin dediğim gibi iyilik, kötülük izafi kavramlar. Belki birçok insan bulunduğu noktaya kar yağmasını istemeyebilir ama maalesef kış turizmi açısından kar önemli bir faktör. Bu sene en azından Ocak ayı sonuna kadar istediğimiz ölçekte, yani lapa lapa dediğimiz bir kar yağışını görebilme şansımız yok gibi duruyor mevcut tahminlere baktığımız zaman.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ya son olarak şunu söyleyebilirim. Aslında bunu çok sık tekrar ediyorum. Türkiye'de dediğim gibi hava tahminleri konusunda yetkili ve sorumlu tek kuruluş Meteoroloji Genel Müdürlüğü. Dolayısıyla vatandaşlarımız sosyal medyadan kendilerine uygun haberler aldıkları zaman belki mutlu mesut oluyorlardır ama bunların çok da böyle tutarlılıklarıyla ilgili, çok da gerçekleşmesiyle ilgili bir istatistiksel çalışma da yok. Onun için Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nü bu konuda takip etmelerini ben vatandaşlara öneriyorum sadece. Çünkü hatta öneriden öte de tavsiye de ediyoruz. Çünkü tek yetkili ve resmin tamamını görebilen tek kurum Meteoroloji Genel Müdürlüğü. Kuraklık olsun, yağışlar olsun, kar yağışı, fırtına, şiddetli hava olayları, aklınıza gelebilecek bütün olaylarda tek takip etmeleri gereken kurumun Meteoroloji Genel Müdürlüğü olduğunu bilmeleri ve onların web sayfalarını takip etmelerini öneriyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için Fırat Bey.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz. Kolay gelsin diyorum.
Sağ olun size de.